Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bu videoda apartman aldım. Yani apartman aldıktan sonra video çekmeyi denemiştim ama kayıt bitti. Ondan sonra dedim ki baştan çekeyim. Arkadaşlar apartmanı aldım, iyice de bir düzenledim ama yani ekmekleri falan duvarlara hep şey yaptım. Arkadaşlar bugün bu videoda apartman aldım. İlk defa apartmanım oldu. Ama ikinci defa bu iki oluyor. Yani ilk defa aldığım. Arkadaşlar birinci defa ilk defa aldığımda video çekmemiştim daha. Arkadaşlar apartman aldığımda daha 4 yaşındaydım. O zaman yani çok güzel bir şey vardı. O zaman bahsetmeyelim. Şimdi de biz de ne yapıyoruz biliyor musunuz? Bu apartmanın keyfini çıkarıyoruz. Ben apartmana baktığımda, geldiğimde baktığımda şöyle bir apartman vardı. Rengi şöyleydi arkadaşlar. Siz, bilmiyorum rengi böyle miydi bilmiyorum. Rengi öyleydi galiba ya da açık şey olabilirdi bilmiyorum. Açık şey de olabilirdi ama şimdi değil. Bilmiyorum değil. Bakın böyleydi galiba. Hiç bilmiyorum. Ben de bunu pembeye boyadım ya da bakıyorum yani siyaha bakıyorum ama siyah güzel olmuyor. Bakayım şu gece moru gibi. Gece moru gibi. Da gece. Gece, gece, gece. Bu da bembeyaz. Bembeyaz. Bu otel. Otel. Bu otel şu an. Şaka yaptım. Otel değil tabii ki de. Mor mu yapsak yoksa pembe mi yapsak? Açık pembe mi yapsak? Açık pembe yapacağım. Kapalı pembe yapınca çok şey oluyor. Sabah olunca çok kapalı oluyor ama ben açık pembe yapmak istiyorum. Şimdi evin içine giriyoruz değil mi? Yani kapatın gözlerinizi. Ama siz apartman almışsanız arkadaşlar eğer unicornumu konuşturmamı istiyorsanız bol bol like atın. Şimdi arkadaşlar buradan şimdi hemen bunu satmadım. Çünkü satmak bile istemedim. Belki lazım olur. Şimdi bunu da alt kata en son bakmak istiyorum. Burası arkadaşlar erkek odası. Böyle bir erkek odası yapmış. Gel seni biraz banyo yaptıralım eğer banyo varsa. Evet varmış. Hemen seni banyoya sokalım. Çık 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 çık. <laughs> Tamam şimdi unicorn gelmez ondan sonra. Hadi gel unicornum gidelim. Şimdi arkadaşlar buradan yani böyle çok güzel apartman. Arkadaşlar ben yani sabahın erkeninden almıştım. Zaten akşam bitirdim parayı. Dün akşam bitirdim. Ondan sonra arkadaşlar ha burası şey. Ondan sonra arkadaşlar şey yaptım. O küçük evimi, şu küçük evimi satacağım diye, şu küçük evimi satacağım diye gitmişim.
Neyimi satmışım biliyor musunuz? Apartmanımı satmışım. Ben de diyorum ki şey diyorum. Şu an apartmanıma ne oldu? Apartmanımı sattı, ben de ağladım. Ondan sonra bir daha para. İçimden bir ses dedi ki bir daha para kas yaparsın dedi. Şimdi bitirdim zaten parayı. 7899'du. Aa, çok tatlı ama ondan sonra yaptım. Banyo geldi ve kendime ikisini yaptım. 8010 oldu. 8010 oldu ve ben de aldım. Ama pandişli pandişli çok güzel. Şimdi bakalım gizli bölgesine nasıl gizli bölge. Gizli bölgen nasıl? Oo, oo. Ne yapacağımı biliyorum. Siz de mi iyi biliyorsunuz? Unicorn'u sattım. Ah, iyi ki unicorn gitmemiş. Tamam. Fly yaparak tabii ki de. Aa, girmiyor. Ha, girdi. Fly. Ya sıkıştık. Burayı çok merak ettim. Ama neyse şimdi ineceğiz. Tam yapalım çünkü bazı beni çok kurtarabilir. Ay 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 şimdi wow. Ama havuz çok güzel değil mi? Havuz çok tatlı. Bakalım kaydımız nasıl olmuş. Tamam, daha çok var. Şimdi arkadaşlar şu tatlılığına bakın. Bence siyah oyunun evinden daha güzel hangisi biliyor musunuz? Daha güzel arkadaşlar bu. Çünkü o Robux'u. Mesela sizin Robux'unuz yok. Alıyorsunuz. Gidin para kasın. Akşama kadar para kasın. Bakın ne oldu? Tabii ki de. Neyse. Ondan sonra şey olmuş. Ben yani ikinci defa aldım. 4 yaşındayken bilmiyorum kaç yaşındayım hiç hatırlamıyorum. 7-6 falan yaşlarındayken 7-6 yaşlarındayken arkadaşlar apartman aldım. Ama çok küçüktüm o zaman. Ay ne kadar da şey. <laughs> Ay zengin fakir oynamamı istiyorsanız bol bol like atın zengin fakir. A da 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 da. Ondan sonra yavaş yavaş videonun sonuna geleceğim. Hemen şimdi. Sen benim meleğimsin. Sen benim en sevdiğim meleğim. Sen benim en sevdiğim şekerim. Sen benim canım, benim havuz gibi olmuş. Havuzun yeri de böyle. Şimdi ben arkadaşlar tuvalet şeyi bulmam lazım. Tuvalet şeyi. Floss. Tuvalet şeyi bulmam lazım benim.
Tuvalet, tuvalet, tuvalet. Ama şu da çok güzel değil mi? Bu aşırı çok güzel. <gasps> Deniz kızı, deniz suyundaymışız gibi. Çok güzel. Aa, tuvalet, tuvalet mi gördüm ben şurada? <laughs> Şimdi hemen gelenlere bakıyorum. Gelenler kimlermiş? YTB'de Prenses Nur, Evlin Su. <gasps> Çok güzel. Burada unicorn odası olabilir. Burası benim odam. Burası benim şeyim olabilir, evim. Çok güzel. Aşırı beğendim apartmanı. Şimdi sizlere dış görünüşüyle göstereceğim. Hani neler be. Şimdi dış görünüşüyle göstermek istiyorum. <gasps> Vay vay vay. Şimdi hemen fly yapmam lazım. Burada petlerimi göremiyorsunuz. Petlerim gitti. Hadi gösteriyorum. Unicorn'un kafasından göremiyorsunuz. Böyle bir yeri var. Arkası böyle, böyle bir şey. Burada pencereleri var tabii ki de. Burada pencereleri var tabii ki de. Ondan sonra burada bir en yüksek kat var. Burada yüksek katın ikincisi var. Bakın bu birinci katı. Bu ikinci katı. Bu üçüncü katı. Oradaki dördüncü kat. Burada 4, 5 tane. Aa, diğer katı çok merak ettim. Nasıl? 5. Ha, ben bunu hatırladım. Şimdi diğer kata gideceğim. Diğer kata gideceğim. Bakalım diğer kat nasıl bir yer? Hiç göre düşün. Heh, tamam. Bu kata bakmak istiyorum. Ekmekli değil. Eğer bakın benim yaptığım şey. Şimdi buranın banyolarına bakacağım. Böyle bir şey var. Burada da banyosu var. Evet. Burası benim olabilir mi? Burası en yüksek. Arkadaşlar şimdi benim altımdaki kat SC Team Meryem'in. Sizlere göstereyim. İnanmazsanız bakın. Ay bu arada onu da izliyordum. Evet arkadaşlar. Ben bir Robux'umu yani sattım. Gitti. Arkadaşlar hangisi biliyor musunuz? Evet arkadaşlar hemen profilimi göstereceğim sizlere. Evet. Şimdi arkadaşlar buradan ne yapıyorsunuz? Şimdi böyle ben bir şey yapacağım.
Az kalsın reporta basıyordum. Arkadaşlar kim biliyor musunuz? Bu benim kankam. Bu en alt benim katımdaki kim? Sobaten Meryem. Arkadaşlar tabii ki de o benim canım kankam. O sırada sorry kanka küsüm, ben onu hiç küser miyim? Yani biraz kıskanabilirim ama olsa da ben onu çok seviyorum. Şimdi arkadaşlar bu benim kankam. O da işte onun şeyi. Evet arkadaşlar ben de yavaş yavaş videomun sonuna geleyim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Like atmayı, abone olmayı